Evet, merhabalar. Şu anda Esenler Otogarı'ndayız. Mardin Seyahat'in daha bir gün önce aldığı 2 adet 2024 model 0 Travego 16 SD'si ile birlikteyiz. Şu an bu gri olanı, bir tane de yeşil olanı vardı az önce. Daha çıktı araçlar. Daha bir günlük 0 2024 model uzay farlı. Gerçekten çok güzel maşallah. Allah kaza bela vermesin. Mardin Seyahat filosuna hayırlı olsun. Şöyle 2024 model 0 Mercedes Travego 16 SD. Gerçekten çok güzel. Krom logosuyla metalik gri rengi bayağı olmuş.
Gerilerden gelenler var.
Şöyle araç bagajları bayağı kalabalık. Şöyle aracı bir gösterelim. Biliyorsunuz Travego yenilendi. Çok fazla bahsetmeye gerek yok zaten. Detaylı videosunu çekeriz. 2023'te yan tarafta krom özelliği geldi ve de 360 derece kamera özelliği geldi. İçeriden de göstereyim. Bir de 2023 yılında arkadaşlar biliyorsunuz uzay far gelmişti. 2023 yılının sonunda 2024 Travego tamamen makyajlandı. Şöyle şuraya sinyal özelliği geldi. İki tarafta da olmak üzere. Şöyle arkasından da gösterelim. Şöyle bakın. 2024 model 16 SD. Mardin Seyahat filosuna hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Hayırlısıyla girip gelmek nasip etsin. Şöyle güvenlik paket. Black Edition. Şöyle Mardin Seyahat firmasına ait. İçeriden de gösterelim. Şöyle 0 kilometre. Araç daha yeni geldi. 0 kokuyor. Maşallah. Yani bu kokuyu istedim ki size tatsanız, gerçekten çok güzel. Şöyle 360 derece kamera özelliği geldi. Bir de 2024'te biliyorsunuz direksiyon krom oldu şöyle. Piano Black. 360 derece kamera da böyle gerçekten bayağı güzel. Yine 41 kişilik bunlar. 2+1, 2+2 seçenekleri de var. Şöyle koltuk aralıkları bayağı güzel. Araç hala sıfır kokuyor. Buradan Mardin Seyahat personellerine de verdikleri çekim izni için teşekkür ederiz. Mardin Seyahat'e de buradan selam olsun. Araç gerçekten çok güzel. Kuşağı olsun, logosu olsun. Bayağı güzel. Aracı gördüğünüz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.